Herkese merhabalar. 1001Kahve kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle mükemmel espresso nasıl yapılır ve dikkat edilmesi gereken püf noktalar nerelerdir? Bunları anlatacağız. Bakalım neler yapıyoruz. Öncelikli olarak espressomuzu yapabilmek için bir adet gruplu makinemiz ve bir de değirmenimiz mevcut. Espresso yapmak için bizim 3 adet temel sıcak aletimiz var. Bunlardan birincisi makinamızın kaşığı, porter filtresi. Sıcak olmak zorunda. Porter filtremiz sıcak olacak. Birinci sıcak. İkinci olarak makinamızın sıcak ve ısınmış olması gerekli ve gruptaki sularımızın sıcak olması gerekiyor. Bu nedenle kahve yapmadan hemen önce birkaç saniye gruptan su akıtıyoruz. Ve üçüncü olarak da sıcağımız, bardağımız sıcak olmak zorunda. Espresso demlenirken her aşamasında sıcaklık ister. Çünkü espressonun en büyük düşmanı soğuktur. Soğudukça espresso ölmeye başlar. Tekli kaşığımızı kuru, sıcak ve temiz olarak aldık. Kahvemizi öğütüyoruz. Kahvemizi aldıktan sonra kaşığımızla paralel bir şekilde kalıyoruz. Bastırmadan kahvemizin yüzeyini düzeltiyoruz. Sıkıştırmak için tamper'ımızı aldıktan sonra kolumuz 90 derecelik dik bir açıyla minimum 15 kilo bastırıyoruz. Kaşığımıza suyun gelmediği noktalarda kahve kalıntısı kalmaması gerekiyor. Bahsettiğimiz gibi kaşığımız sıcak, grubumuz sıcak ve bardağımız sıcak. Saat 7 yönünde kaşığımızı taktıktan sonra suyla buluşturuyoruz. Espresso demlenme olarak 16 ila 22 saniye arasında demlenir ve 30 milimden elde ediyoruz. Espressomuz demlendi. Demlenen espresso parlak ve akışkan bir kremaya sahip olmalıdır. Bu espresso oda sıcaklığında beklediği zaman yaklaşık olarak ömrü 10 dakikadır. 10 dakikadan sonra artık kremamız kararmaya, parçalanmaya ve yok olmaya başlar. Daha sonrasında tadı ekşir ve aromaları uçmaya başlar. Mükemmel espressomuz afiyet olsun.